2020 videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar.
Derek Ray, and with me here on the commentary position is Lee Dixon.
Bugün Euro 2020'nin finali olan İtalya-İngiltere maçını sizlere anlatacağız ve oynayarak uygulamalı bir şekilde göstereceğiz.
And without a doubt, a match with the potential to bring genuine excitement. It's Italy against England.
Biz İtalya'yı ev sahibi olan, yani ev sahibi aslında İngiltere ama İtalya'nın bu tarafta olduğu için, yani FIFA'da İtalya ev sahibi tarafında olduğu için İtalya'yı oynatmaya çalışacağız.
Yeah, thanks, Derek. I just hoping we get a nice, quick tempo from the start of this game. Both teams do like to get forward, both positive in their approach of the game, so we should be in for some entertainment.
Bakalım iki takım da diziliyor. Görmüş olduğunuz üzere kadrolarda eksiklik yok. Şöyle Chiesa yok sadece İtalya takımında normal kadrolardan hariç olarak ama İngiltere'de maalesef ki Luke Shaw yok. Ondan sonra Harry Maguire yok. Kadroda bazı eksiklikler var. Marco Verratti'yi görüyorsunuz. Jorginho, o kendine özel has penaltı stili biliyorsunuz onun da. Emerson, Giorgio Chiellini. İki takım da birbirlerinin marşlarını okudular. Mason Mount, Phil Foden şu anda sarı saçlarıyla biliniyor. Phillips, Raheem Sterling, Harry Kane. Onlar da çok tecrübeli oyuncular. Şimdi maça geçmeden önce arkadaşlar bakıyoruz hemen de kaptanlık bazı Harry Kane'in ellerinde ve maça yavaş yavaş başlıyoruz artık. Top Ciro Immobile'nin ayaklarında ve Immobile maçı başlatan vuruşu yaptı.
And the game begins.
Jorginho şimdi verdi pası Marco Verratti'ye. Marco Verratti'den pas Jorginho'ya.
So here is the lineup. Gianluigi Donnarumma begins in goal.
Jorginho verdi. Mason Mount da orada baskı yapıyordu.
Leonardo Bonucci plays with Giorgio Chiellini in central defence.
Barella da biliyorsunuz ki Inter'de çok etkili bir performans sergiledi.
Marco Verratti starts alongside Jorginho in the centre of midfield.
Barella, şimdi Jorginho, Ciro Immobile, Mason Mount.
And the responsibility of leading the line today goes to Ciro Immobile.
Koşsa yetişir mi Barella? Yetişemedi. Inter'de bilmiş olduğunuz üzere çok etkili bir performansı var şu anda kendisinin.
The opposition starting 11. Jordan Pickford stands between the posts.
Barella gerçekten yükselen bir yetenek. Marco Verratti, şimdi Jorginho.
Kyle Walker plays with Kieran Trippier as fullbacks.
Ondan Barella'ya tekrar Barella.
Phil Foden plays alongside Raheem Sterling in the centre of the park.
Barella'dan Ciro Immobile. Immobile bir durdu şöyle, Immobile verdi.
And in attack, the always dangerous Harry Kane.
Rice'ın orada baskısı vardı ama Jorginho, Ciro Immobile'nin ayaklarında şimdi top.
Well, the attack looks promising.
Immobile ne yapsam diye bir bekledi. Şimdi verdi ama ondan da Verratti'den de Insigne'ye.
Verratti.
Insigne, Barella, Pickford.
Well, it wasn't a taxing save.
Jordan Pickford orada topun sahibi oldu. Biraz uzaktan oldu. Ben Ciro Immobile'nin içeriye kat etmesini bekliyordum ama olmadı. Jorginho şimdi verdi Marco Verratti'ye. Ondan Lorenzo Insigne.
Wanted to keep it, but couldn't.
Lorenzo Insigne. Lorenzo Insigne vurdu John Stones.
Giving it a try and able to close down the shot.
Manchester City'nin en etkili stoperlerinden bir tanesi o da Ruben Dias ve Aymeric Laporte'la birlikte.
Defensive resilience to shut them down.
Şimdi Harry Kane aldı topu. Orada Giorgio Chiellini kaptan izin vermiyordu ama şimdi hızlı çıkma şansı Phil Foden.
Foden.
Phil Foden, Giorgio Chiellini geldi oraya, 36 yaşında büyük tecrübe.
Technique displayed.
Kaptan kaydı. Phil Foden onu çalımladı.
That's not textbook defending.
Chiellini orada, Phillips dışarı vurdu.
It's been aimed towards the front post. It had an invitation attack, but he couldn't avail himself of the opportunity.
Bir kere daha izleyeceğiz pozisyonu. Gerçekten Phil Foden çok etkili bir pozisyon getirdi oraya kadar.
Well, just look at him. He thinks he's in, just wide.
Ortasını yaptı ama Phillips direği adeta yaladı tabiri. Burada gerçekten doğruyu gösteriyor. Şimdi Donnarumma.
O da daha genç yaşında İtalya'nın kalesini koruyor. Jordan Pickford da biliyorsunuz. Karşı kalede derken Raheem Sterling topla buluştu. Di Lorenzo'nun hatasında Harry Kane, Harry Kane, Leonardo Bonucci büyük tecrübe bastı.
Kane. No danger here as he runs at them.
Şimdi Marco Verratti orada. Phil Foden. Phil Foden verdi pasını Kyle Walker, o da Manchester City'nin etkili sağ beki.
Walker. And it's played into the centre.
Şimdi orta geldi. Phillips ikinci kafa vuruşunda da kaçırıyor.
Nodded straight down the throat of the goalkeeper. Right behind it.
Şimdi Marco Verratti sakin bir şekilde tuttu topu.
The only way you can score there, goes either side of the keeper.
Verdi Giorgio Chiellini'ye. Ondan Jorginho.
Jorginho. Oh, left his man behind here.
Jorginho çok klas bir çalım attı. Şimdi Jorginho'dan Ciro Immobile'ye. Tekrar Jorginho'ya.
Ciro Immobile. An incisive pass.
Jorginho'dan pası Barella'ya. Barella. Barella.
Can he put it away?
Barella vurdu.
Oh, tremendous block.
Kieran Trippier. Aşağıdan gelen iki tane oyuncumuz vardı ama Barella pası düşünmedi. Şut atmayı düşündü. Kendisi düşündü ama olmadı. Phillips kaptırıyor topu, kaptırmadı Kyle Walker.
Walker.
Walker'dan Rice'a. Rice verdi şimdi Phillips.
Phillips.
Phillips. Phillips de verdi Phil Foden'a.
Phil Foden now.
Phil Foden ama orada Emerson. Lorenzo Insigne. Lorenzo Insigne bir dur dedi. Lorenzo Insigne. Ciro Immobile offside olmasın ama offside bayrağı havada Emerson için.
Ciro Immobile. And the flag raised. Offside it is.
Birazcık gerçekten offside olabilirdi. Ama milim, gerçekten milim kadar offside vardı bence. Dakika 20'yi gösterirken çok eşit bir oyun şu anda ortada.
Harry Kane.
Rice aldı. Rice. Rice'ın pas alanını kapatmaya çalışıyoruz ama Phillips orada geldi pas istemeye Phillips.
Phillips.
Phillips verdi Rice'a.
Declan Rice.
Rice'dan Harry Kane'e. Harry Kane her yerde gerçekten çok 10 numara 5 yıldız bir santrfor.
Still passing it around with authority.
Giorgio Chiellini orada rahatsız etti ve topu almayı başardı.
Top class defending.
Şimdi pas Di Lorenzo'ya. Di Lorenzo Barella'ya verdi. Barella'dan Ciro Immobile.
Ciro Immobile.
Ondan Marco Verratti'ye. Bir anda dönüyor savunma. Şimdi Marco Verratti, Emerson. Emerson.
Fruitful looking attack.
Emerson. Kyle Walker orada şöyle döndürmeyi düşündü ama dönmediği için.
So following the deflection, a corner kick coming up here.
Evet, görüyorsunuz tribünler ayakta. İtalya taraftarlar. Berardi şimdi ortasını açtı.
Over it comes.
Ciro Immobile. Ciro Immobile.
And a goal! Now they've broken through.
Ciro Immobile.
1-0 here.
Dakika 26'da 1-0'ı getiren golü atıyor. Tekrar izleyeceğiz golü. Gol sevincini taraftarlarıyla birlikte yaşadı adeta.
Well, here it is again. Ball into the box from the corner, and then it's a good headed finish, to be fair.
Korner köşe vuruşunu kullandık burada. Ciro Immobile. Ciro Immobile çok etkili kafa topuna çıktı ve gerçekten skoru 1-0'a getiren golü atmak için adeta ben buradayım, o kafaya vuracağım dedi.
Keeper no chance. Lovely goal. Let's have another view of that goal.
Yere vurdurdu. Jordan Pickford yani biraz zorlanıyor ve topu tutamıyor. Ciro Immobile dakika 26'da 1-0 yapan golü kaydetmesini başardı.
So the match has restarted. 1-0 here.
Şimdi Mason Mount. Phillips'ten pas. Mason Mount. Mason Mount verdi Harry Kane'e. Giorgio Chiellini biraz açıldı ama tekrardan görev bölgesine dönmeye çalışıyor.
Physically strong and secure on the ball.
Harry Kane top kaptırıyor.
And with that, the attack fizzles out.
Şimdi Jorginho, Harry Kane'in baskısı. Jorginho bir durdu şöyle. Marco Verratti.
Verratti.
Ondan Barella, ondan Ciro Immobile. Golün sahibi Immobile.
Immobile now.
Immobile Barella. Barella.
Barella.
Now, let's see what they can do here.
Şimdi verdi Ciro Immobile'ye. Tekrar Barella'ya.
The pass could do damage.
Barella vurdu. Direği sıyıran bir top.
Well, really rifling that one in, and he didn't miss by much.
Gerçekten çok etkili bir şut. Barella kaleyi buluşturamadı. Topla birlikte şimdi Jordan Pickford. Kyle Walker, Jordan Pickford ıslıklanıyor taraftarlardan. Anlamadık biz de ama gerçekte de sanırım ıslıklanmış olabilir.
Declan Rice. Now Harry Kane.
Şimdi tam hatırlayamadım ama olsun.
Foden.
Phil Foden verdi Phillips'e. Phillips, Phillips. Giorgio Chiellini oraya yine geldi ama önde yakalandı. Emerson basıyor Phillips'e.
It needs an accurate cross.
Orada Giuliani, Donnarumma hatalı bir pas mı?
Well, it was pretty straightforward for the goalkeeper.
Chiellini tecrübesiyle birlikte soğukkanlı orada topu almasını başardı.
Chiellini.
Şimdi Jorginho. Jorginho çok klas. Jorginho verdi. Şimdi Immobile'den tekrardan Barella'ya.
Barella.
Barella Immobile.
Immobile now.
Immobile pas atacak arkadaşını aradı. Immobile şimdi Marco Verratti.
Verratti.
Marco Verratti tipleyemedi topu.
Committed challenge.
Marco Verratti tipleyemedi topu. Phillips aldı topu. Hızlı bir hata çıkartmaya çalışıyor takımın Harry Kane. Harry Kane'den Mason Mount.
This might be ideal for the counter.
Mason Mount ama Emerson orada. Phil Foden. Evet, Lorenzo Insigne savunmasına yardımcı ve bir anda topu attı Barella.
Defensive efficiency personified.
Şimdi Berardi. Berardi. Domenico Berardi. Özür diliyorum.
Now can they make something happen?
Domenico Berardi. Domenico Berardi. Şut arıyor. Şut açısı arıyor kendisine.
And he cuts inside.
Şimdi verdi. Marco Verratti.
Verratti. He did his job defensively.
Marco Verratti vurdu John Stones. Şimdi Kieran Trippier. O da sol bekte görev yapıyor. Normalde biliyorsunuz Atletico Madrid'de, Tottenham gibi büyük takımlarda oynadı o da.
Harry Kane.
Harry Kane verdi şimdi Mason Mount.
An effective ball.
Mason Mount'tan şimdi Di Lorenzo koşuyor. Ama Raheem Sterling aldı.
Sterling has it. Oh, what an opportunity.
Leonardo Bonucci de orada.
Well, what an opportunity, but really good defending, you've got to say.
Giorgio Chiellini çok büyük tecrübe. Orada soğukkanlılığıyla topu almasını başardı Barella. Şimdi Marco Verratti Lorenzo Insigne'nin önüne verdi.
Verratti. Here's Insigne.
Insigne, Insigne, Insigne çekti, iki kişi gitti. Şimdi Marco Verratti'ye.
Verratti. It might be.
Verratti. Verratti'nin önü kapandı. Verratti alamadı topu ama orada Mings'in müdahalesi var.
Not to be advised giving the ball away there.
Şimdi Berardi verdi. Barella. Barella verdi Berardi'ye.
And brought back.
Berardi vurmadı. Berardi vurdu Jordan Pickford.
Well, it was straight at the keeper, but technically good goalkeeping.
Jordan Pickford gerçekten etkili bir orada tutuş yaptı.
Walker.
Vuruş da güzel, tutuş da güzeldi. Şimdi Phillips aldı topu.
Calvin Phillips.
Çıkmasına izin vermeyebiliriz ama ilk yarı sonucu 1-0 İtalya 1-0 önde götürüyor.
And so it is, the first half story has been written.
Yine ayaklarında top ve ikinci yarıya Wembley Stadyumunda başlıyoruz.
As anticipated, plenty of talking points so far.
Mason Mount Phillips'e verdi ve Phillips şimdi Raheem Sterling'in ayaklarına attı topu.
And now the second half is underway.
Raheem Sterling, Raheem Sterling, Raheem Sterling orada geriye doğru oynadı şimdi. Berardi'nin baskısı var.
Tyrone Mings.
Mings, Mason Mount, Mason Mount'tan orada Rice ama Giorgio Chiellini aldı topu Marco Verratti'ye.
Rice with it.
Marco Verratti, Ciro Immobile.
Immobile now.
Ciro Immobile tekrar istedi.
Lorenzo Insigne.
Artık çok geçti oysa ki.
He saw the situation developing.
Phil Foden. Phil Foden Emerson bastırdı. Bir dakika izin istiyoruz. Şöyle hazırladık. Evet, Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane verdi şimdi Phil Foden'a.
Foden.
Phil Foden'dan Phillips'e. Giorgio Chiellini yine önde yakalandı.
Foden.
Phil Foden. Phil Foden ortaladı.
Could pick out a teammate.
Leonardo Bonucci.
İki İtalyan duvarı orada. Gerçekten çok etkili savunma gösteriyorlar bugün bize. Jorginho verdi Verratti'ye.
Verratti.
Marco Verratti'den Barella'ya. Barella'dan Immobile.
Barella has it.
Ondan da Verratti'ye tekrardan. Verratti, Verratti, Verratti çok hızlı.
Verratti.
Verratti, Ciro Immobile, Immobile Barella.
Well, that pass easy on the eye.
Barella vurdu Jordan Pickford.
And still an opportunity.
Ciro Immobile.
And he gobbles up the second chance.
Ciro Immobile.
Disappointment for the keeper.
İzliyoruz tekrardan.
No wonder he's asking questions of his defence.
Farkı 2 yapıyor Ciro Immobile. Barella'nın kaçırdığı bu post topu kaleyle buluşturmasını başardı.
Well, let's see that again. It's a decent save from the keeper, but it bounces back into play.
Barella burada ters ayağıyla vurmayı denedi yanlışlıkla.
Where are his defenders?
Orada bir şeyler oldu.
The striker's there, pushes it into the net.
Ama Ciro Immobile ikinci golü atmayı adeta bekliyormuş.
Well, the goal again, albeit from a different angle.
Bir gol avcısı, bir kovalamacı, bir fırsatçı golcülüğünü konuşturdu ve böyle 2-0 yapıyor durumu. Görmüş olduğunuz üzere Ciro Immobile 54. dakikada ikinci golüne imza atıyor kendisi için ve takımı için.
Well, a second goal for them here.
Şimdi Harry Kane tekrar başlattı. Mason Mount, Mason Mount, Mason Mount, Mason Mount verdi Rice'a.
Declan Rice.
Rice'tan Phillips.
And now it's Phillips.
Right Phillips, Right Phillips. Phillips'ten Walker'a, Kyle Walker, John Stones.
Walker.
John Stones'tan Phillips.
Kalvin Phillips.
Şimdi Ciro Immobile oraya bir kere daha koştu. Dokundu topa Barella. Barella'dan Marco Verratti'nin önüne doğru. Verratti yetişemiyor.
Oh, he's given it away.
Kyle Walker orada. Şimdi verdi pası Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane'den Rice'ın önüne doğru. Barella orada ama Rice çok etkili bir orada savunmasıyla gelip almasını başardı topu.
Kane.
Harry Kane verdi Mason Mount.
On the offensive.
Mason Mount. Ama orada bir dur dedi.
Well, a good tackle.
Di Lorenzo pas hatası. Di Lorenzo pas hatası.
Disappointing pass.
Phillips.
Kane.
Orada Harry Kane'e verdi şimdi. Giorgio Chiellini geldi.
Foden.
Phil Foden. Phil Foden ortaladı ama Marco Verratti çok etkili bir savunma.
And the cross was played over, but well blocked by Marco Verratti.
<clears throat> Kyle Walker da orada.
They will now make use of their substitutes bench.
Bir oyuncu değişikliği oluyor. Bellingham oyuna giriyor ve Phillips oyundan alınan isim oldu. Şimdi Emerson'un baskısı Phil Foden'a. Kyle Walker.
Players waiting in the centre.
Kyle Walker ortasını açtı Harry Kane.
Dealt with that ball comfortably.
Leonardo Bonucci. Çok etkili bir isim. Acerbi Chiellini değişikliği ama hayır diyoruz.
Well, he's a player who has so many admirers, and he's showing us exactly why that's the case in this match.
Mason Mount şimdi topun gerisinde korneri açacak.
Ciro Immobile.
Açtı ortasını.
Well, he knows where the goal is, he really does.
Kyle Walker çok sert geldi.
Goals flying in all over the place. He's calm in front of it.
Yani bu kadar sert gelmeseydi iyi olabilirdi.
Goalie's nightmare.
Çok sert bir anda geldi ve topu vurdu. Şimdi Donnarumma, Giuliani Donnarumma verdi. Leonardo Bonucci, Jorginho. Bir uzun top denemesi Jorginho'dan Berardi'nin ayaklarına.
Domenico Berardi.
Berardi. Domenico Berardi. Berardi denedi ama Trippier etkili çalımı yemiyor.
Just the challenge that was required.
Mason Mount. Şimdi ileride baskı var. Bomboş olan Phil Foden'a gitti top.
This might have potential.
Phil Foden. Phil Foden. Giorgio Chiellini geldi.
Chance to make a game of it here. High echelon goalkeeping there.
Donnarumma. Phil Foden'ın etkili şutunda kalede devleşti adeta. Ama gerçekten Phil Foden da çok güzel birebir oynadı orada. Donnarumma çift eliyle uzanıyor ve Phil Foden'ın topunu tutmasını başardı. Şimdi Phil Foden ortasını açtı.
And over comes the corner.
Giuliani Donnarumma yine orada.
A decisive punch by the keeper.
Top şimdi tekrardan Phil Foden'da ama offside beklentileri var.
And the assistant referee has raised his flag.
Evet, offside oldu. Çok da belliydi aslında.
Offside.
Leonardo Bonucci, Di Lorenzo. Di Lorenzo'dan Jorginho'ya. Jorginho bir durdu şöyle baktı etrafına Marco Verratti.
Jorginho. Verratti now.
Şimdi Ciro Immobile. Marco Verratti tekrar Immobile'ye.
Ciro Immobile.
Immobile'den Lorenzo Insigne'ye. Insigne.
Promising sequence.
Insigne çalımını attı. Lorenzo. Insigne gitti. Rice. Lorenzo Insigne.
A wonderful intervention.
Lorenzo Insigne aslında şut çekecekti. Neden pas attı bilmiyoruz. John Stones orada. Kyle Walker da orada. Lorenzo Insigne geldi kaydı.
Pressing their opponents.
Ama topu dışarı vuruyorlar. Baskının altında İngiltere.
Well, it's come down to the final 20 minutes here.
Rice dışarı geldi şimdi. Oyuna giren isim Jordan Henderson, Liverpool'un kaptanı.
And they're making a change.
Şimdi Emerson kullandı taçı. Yine Lorenzo Insigne.
Well, the defending needed to be a bit more switched on than that.
Insigne'den Emerson'a. Emerson ortaladı.
Now delivering that deep cross.
Arka direkte Domenico Berardi vardı.
Well, cleared away, but at the expense of a corner.
Ama vuramadı. Marco Verratti yerini Locatelli'ye bırakıyor. Donnarumma 22 yaşında 4 kurtarış yapmış. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi Locatelli oyunda ortasını açtı.
Over it comes. Well, they couldn't take advantage of the opportunity.
Emerson biraz kısa kaldı orada topa vurmak için. Raheem Sterling'in geldiğini görüyoruz. Barella verdi şimdi Jorginho.
Jorginho.
Jorginho'dan pas. Jorginho'nun pası Barella'ya. Barella'ya baskı.
They need to get tighter.
Şimdi Di Lorenzo. Di Lorenzo ortaladı.
Insigne in the centre.
Ama top geçmiyor.
Thumped clear.
Phil Foden'da kaldı. Phil Foden şimdi Ciro Immobile. Lorenzo Insigne, Emerson orada.
Looks promising, this.
Emerson aldı.
Immobile.
Ciro Immobile. Immobile verdi şimdi Barella. Barella yukarıda boş bir insan vardı ama pas atmayı düşünmedi, orada şut atmayı düşündü.
Able to close down the shot.
Bellingham'dan pas hatası geldi.
It has gone over the touchline for what will be a throw-in.
Ve İtalya gerçekten bu baskının altında İngiltere'yi zorluyor.
They've decided that now is the time to go to the bench.
Şimdi Jack Richarlison oyunda. Richarlison demişiz, özür diliyoruz. <clears throat> Grealish, Jack Grealish oyunda.
Chance to cross.
Locatelli verdi şimdi Emerson'a. Emerson'dan Insigne'ye ama inşallah offside yoktur derken offside olduğunu tekrardan görmüş bulunmaktayız.
Insigne. Well, borderline offside, but correct.
Florenzi Di Lorenzo'nun yerine oyuna girecek. Di Lorenzo da yoruldu gerçekten bugün. Bazı pas hataları olsa da topu gerçekten kapmasını iyi bildi. Şimdi Jack Grealish'e doğru top. Grealish orada, Emerson da orada. Chiellini de orada ve Chiellini de kaldı ama Mason Mount.
Not a great pass.
Mason Mount'ta kaldı top. Giorgio Chiellini, Jack Grealish ortasını açtı.
Now, let's see what they can do here.
Sterling orada. Mason Mount verdi Kieran Trippier'e. Trippier ara pas.
That's a well-timed pass.
Raheem Sterling kaçırdı.
Still alive. An example of a goalkeeper in top form here.
Harry Kane o da kaçırdı. Bu nasıl bir şey? Adeta yani böyle bir gol nasıl kaçtı ben de bilmiyorum. Boş kale kaçırılmış gibi bir şey oldu.
Locatelli.
Locatelli verdi şimdi Immobile'ye.
Immobile now.
Ondan tekrar Locatelli'ye. Az yakalamışken atabiliriz belki. Ah be Mings.
High quality defending.
John Stones şu an topun sahibi. John Stones verdi Jordan Henderson'a. Harry Kane'de top. Harry Kane'den pas.
Mount.
Mason Mount. Mason Mount'tan en yukarıya Raheem Sterling'e doğru ama çok hızlı.
İngiltere az önce gerçekten çok etkili bir pozisyon yakaladı ki Raheem Sterling, şimdi Harry Kane.
Pressing high, and they have the ball again.
Harry Kane vurdu.
Chiellini keeps it out.
Giorgio Chiellini orada tecrübesiyle beraber topu savunmasını başarıyor. Şimdi Kieran Trippier kullandı. Mason Mount. Şimdi Harry Kane'e.
Opportunity to deliver the cross,
Harry Kane pas düşecek. Oraya bastık.
but it can't get through.
Jordan Henderson'ın şut çekmesini engelledik.
Kane.
Leonardo Bonucci kaydı top attı. Şut çekmesini engellemeye çalışıyor Harry Kane'in. Harry Kane orada çok fazla topla oynayınca topu kaptırmak zorunda kaldı.
Half-time
Jorginho tekte oynadı.
And good use of advantage.
Berardi.
The referee allowing play to continue.
Berardi verdi şimdi. Ciro. Ciro Immobile. Ciro Immobile iki kişi arasına girdi ama Kyle Walker orada yine etkili savunmasıyla.
Inside the final 2 minutes of this contest.
Bellingham, Emerson. Emerson ama gelen hiçbir arkadaşı yok. Tekrardan topa kendi koşması gerekti.
Henderson.
Şimdi pas Locatelli'nin önünden gidiyor top.
Kane.
Mason Mount, Giorgio Chiellini. Şimdi Kyle Walker dakika artık 90. Son pozisyonlar bunlar. Topu dışarıya gönderiyor. Kyle Walker mı? Kieran Trippier taç sarı kartı görmekte.
Well, the referee took note of the earlier incident and now issues the yellow card.
<clears throat> Orada az önce yapmış olduğu faulle birlikte. Şimdi Leonardo Bonucci, Florenzi, Berardi hızlanacak.
Domenico Berardi.
Berardi'ye baskı geldi Kieran Trippier'den. Topu bırakmadı ama Mason Mount uzun bir top denedi.
Kane.
Giorgio Chiellini hiç riske girmiyor ve son dakikalarda Jordan Henderson, Jack Grealish, artık son saniyeler. Jack Grealish'ten Harry Kane'e maç bitiyor. Artık galiba kazanan şampiyon İtalya oluyor ve şampiyon İtalya.
And Mount. And there it is, the final whistle, and it's a victory for the home side.
Maçı 2-0 kazanıyor İngiltere karşısında Wembley Stadyumunda ve maç 2-0 bitiyor.
They're going to be happy with this result, Lee. Well, there's no doubt about the winner in the end.
İtalyalı taraftarlar görmüş olduğunuz üzere çok sevinçli.
Fully deserved for me. The fans can go home happy today, Derek.
İtalyalı futbolcular da görmüş olduğunuz üzere bir o kadar sevinçliler. Marcus Rashford falan arkadaşlarını geldiler orada tebrik etmeye.
Well, he put in a really thorough performance tonight, Lee.
Ciro Immobile 2 denemede 2 gol atmış.
Well, clearly the difference between the two sides today.
Bravo size. Evet, şampiyon İtalya oluyor.
2 goals, a really good performance, ran into the chance, did everything right.
Euro 2020'nin şampiyonu İtalya. Evet, bizden bu kadar arkadaşlar.
Absolutely 9 out of 10.
Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Daha fazla video istiyorsanız yorumlarda bizlere iletmeyi unutmayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.